Şimdi bu videoda da yeni facelift i D üçü inceleyeceğiz. Böyle yine lansmanında sadece geçici olarak gelmiş Kristiansand'a. Şöyle hemen başlayalım. Ön tarafında bayağı değişiklik olmuş. Hatları daha da böyle yuvarlaklaşmış. Zaten bu köşeli kalıp gibi hatlarını çok sevmiyordum I D modellerinin. Buralar biraz daha böyle yuvarlaklaşmış gibi geldi bana. Burada yine kocaman bir hava girişi var böyle. Çok fazla da büyük bir fark yok ama en büyük değişiklik zaten şuradaki bu siyah plastiği kaldırmışlar. Burayı dümdüz kaporta yapmışlar. Burada da böyle biraz çukurlar var. Bilmiyorum bu önceden var mıydı? Dışarıda bir tane önceki modeli var. Ona da hızlıca bakarız. Farlar falan yine aynı duruyor. Şöyle yandan devam edelim. Fren diskleri falan da aynı görünüyor. Üzerinde yirmi inçlik bayağı büyük jantlar var. Davlumbazların içi yine bu şekilde. Yan taraftan falan hiçbir tasarım değişikliği görünmüyor. Aynı gibi duruyor böyle. Aynalar yine aynı. Satıcının söylediğine göre buralarda falan artık yumuşak plastik kullanmışlar. Sadece şu aşağıda A B S plastik var. Ama bu Volkswagen'de böyle adi durmaz. Buralarda falan böyle dekor aydınlatmaları mevcut. Şu koltukları Volkswagen'in gerçekten güzel. Buralarda i D üçte bile baldır desteği var. Sağ koltukta full elektrikli. Böyle bel desteği bile var. Torpidoya da buradayken şöyle bakayım. Böyle normal büyüklükte içinde aydınlatma olmayan da bir torpidosu var. Buraların malzemesi de önceden sertmiş. Şimdi yumuşatmışlar. Burada bile dekor aydınlatması mevcut. Buralar falan hep yumuşak ve dikişli malzemeler. Kapılarda bu B sütunu altında bile fitil var. Şuralarda bile fitil var. Şu da dikkatimi çekti, onu da göstereyim. Burada bile güzel tasarımlı böyle fitil var. Şuralar falan çamur olmaz yani. Böyle kapanıyor taş gibi. Kulpların içerisi de aydınlatmalı böyle gördüğünüz gibi. Arka kapılar da iyi. Yalnız arka kapıların buraları yine sert malzeme. Arka iç ortam da güzel. Dümdüz bir zemin, şaft tüneli falan yok. Zaten gerek de yok. Elektrikli araba. Burada koltukların arkasında bu cep telefonu koyabilecek yerler güzel olmuş. Koltukların tasarımları da bayağı güzel. Arka taraftan da böyle görünüyor ön döş. Şurada iki tane dokunmatik aydınlatma. Bunlar da güzel. Ortada kol dayama var ve içinde iki tane bardaklıktan başka bir şey yok. Burası da böyle açılıyor. Bu çok iyi işte. Böyle de kapatıyoruz. Isofix bağlantıları burada böyle kapaklı ve kapakların sabit olması çok iyi olmuş. Çıkmıyor yani. Kemer bağlantıları böyle. Şurada iki tane U S B C girişi var. Şu kol dayamalar hariç iç ortamı da güzel bence. Şu dikişlerde biraz böyle önceden de sıkıntı vardı. Şimdi de hala sıkıntı var. Bunu Volkswagen'e yakıştıramıyorum. Şuraları görüyorsunuz, böyle gerçek deri olmadığı için herhalde tam uyum sağlattıramamışlar. Şöyle burayı terk edelim. Bayağı rağbet var araçlara.
Şarj portuna hemen geleyim. on bir kilowatt A C şarjı var. yüz yetmiş kilovata kadar da hızlı şarj oluyor. Hızlı şarjını da biraz geliştirmişler. yüz otuz beş kilowattı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu da yüz yetmiş kilovata çıkmış. Diğer bilgilerini ekranın altına yazarım. Çünkü not almamıştım. Onları hatırlamıyorum. Böyle plastik bir bagaj kapağı var. Burası komple plastik. Ve tavanla birlikte bagajın bitişine kadar komple siyah tasarlamışlar. I D üç yazısı falan yine aynı. Golf'lardaki gibi buradan böyle açıyoruz ve kamerası da burada kulpun altında böyle otomatik açılıp kapanıyor. O çok güzel. Ama yoldayken falan bakılıyor mu onu tam bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi plastik buralarda tutma yerleri elektrikli olmadığı için bagaj. Golf'un bagajı büyüklüğünde de bir bagajı var. Şurada aşağıda da böyle ev tipi şarj cihazı gördüğünüz gibi. Tip iki kablosu, diğer malzemeler içerisinde gelen burada aşağıda. Bunu aşağıya da alabiliyoruz. Burada bagaj aydınlatması. Burada böyle bir boşluk. Sağda bir boşluk daha böyle. Burada güç çıkışı on iki volt. Arka bagaj da güzel. Burada da bir refleksi var. Güzel bir şekilde de kapanıyor. Spoiler arkada bayağı geniş. Şuradan buraya kadar spoiler var. Gördüğünüz gibi. Satıcının söylediğine göre arka farlarda böyle biraz içeriye doğru daha da uzatılmış. Arka farlarda da ufak bir değişiklik yaptık diyor. Ve şu tampon da bana biraz daha böyle yuvarlak hatlara sahip gibi geldi. Birazcık sanki farklı gibi geldi. Tam da hatırlamıyorum. Yalnız şu spoiler bayağı derin. Elim bayağı içine giriyor. Gördüğünüz gibi. Üstünün komple siyah olması bence güzel olmuş. Şurada da böyle gri bir listeyi yine kullanmış Volkswagen diğer modellerinde olduğu gibi. Şöyle ön kapıya da geçelim. Yine aynı, buralar böyle yumuşak malzeme. Dediklerine göre zaten üretim kalitesi biraz daha artırılmış. Kapılar falan böyle odun gibi kapanıyor. Sadece iki tane cam düğmesi var. Şuraya bastığımız zaman geriyi kullanabiliyoruz. Böyle. Şimdi geriyi indiriyor. Böyle de ön camı indiriyor. Koltuklar full elektrikli. Baldır desteği olması dediğim gibi çok iyi. Şu sesi bir kapatayım. Sesi buradan böyle açıp kapatıyoruz. Bu da çok güzel. Ses kalitesi de çok güzel. Bu ekranda hiçbir değişiklik olmamış gördüğüm kadarıyla. Direksiyon falan hep aynı. Buralar yine dokunmatik ama dokunduğumuz yerde böyle bir basma hissi var. Sadece dokunduğumuz yerde algılıyor, önceki videolarımda dediğim gibi. Buradan böyle farları falan ayarlıyoruz. Buralarda hiçbir değişiklik yok. Şurası sert malzeme ama şu gri olan yumuşak malzeme. Başüstü ekranı bile var. O da güzel. I D üçte bile başüstü ekranı olması gerçekten güzel. Buralarda böyle tiz hoparlörleri. Şurada ekstra kelebek yan camlar, A sütunları biraz farklı böyle. Bayağı yatık duruyor ön cam. İkiz aynası da böyleymiş. Buralar yine aynı. Hiçbir fark yok. Orta konsol yine aynı. İşte şu kol dayamaları sevmiyorum. Ama böyle. Şöyle düğmeye bastığımız zaman yüksekliğini de ayarlayabiliyoruz. Burada böyle bir kızaklı kapak var. İçerisinde iki tane U S B C girişi. Şuradan telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Burası da böyle açılabiliyor. İki tane bardaklık. Burada böyle file.
Torpidoyu açmıştım zaten. Burada böyle I D üç yazıyor. Şuralar falan hep yumuşak ve dikişli olması güzel olmuş. Fren pedalleri yine durdur başlat şeklinde ve geriye taktığımızda da arkadaki kamera dediğim gibi böyle açılıyor. Bayağı güzel net de bir kamerası var. Üzerine tıkladığımız zaman böyle öne arkayı bütün kameraları görebiliyoruz. Dörtlüler aynı böyle yanıyor. Ve şöyle çıkalım. Kolay giriş sistemi de mevcut. Koltuğu böyle arkaya çekiyor ve hafızalar burada gördüğünüz gibi. Bel desteği her şey mevcut. Şuradan da ön kaputu açıyoruz. Burada falan göz yok. Manuel ayarlanan direksiyonu. Fint. Bana yardımcı oldu. Ön kaputu da açtı. Böyle göstereyim diye. Gördüğünüz gibi böyle pistonlu olmayan kollu bir ön kaputu var. Bagaj diyemiyoruz maalesef. Bagajı yok. Ama bayağı kibar ön tarafı. Ön tarafa böyle çok çekmişler. Önünü çok fazla büyük tutmamışlar bagaj olmadığı için. Burada böyle cam suyu doldurabileceğimiz yer. Fren yağı, on iki volt aküsü, normal akü. Burada böyle sigorta kutusu. Burada bütün üniteleri var. Tabii motor arkada, arkadan çekişli. I D üç dört çeker olarak alınmıyor ama diğer bütün modeller dört çeker olarak da alınıyor. Şöyle bıraktığımız zaman güzel bir şekilde kapanıyor. Bu araç da böyle arkadaşlar. Evet dostlar, böylelikle I D üçü de yenilenmiş haliyle inceleme fırsatı bulduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrar başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.